Merhaba sevgili takipçilerim. Yine ben yeni bir yemekle sizlere geldim. Arkadaşlar buzluğa koyduğumuz bizim şöyle etlerimiz vardı. Kemiksiz, etsiz kemik bunlar arkadaşlar. Biz onları dolmaların altına, yemeklerin altına koyarız. Çok güzel lezzet veriyor yemeklere. Etsiz kemik onlar. Onları güzelce düdüklüye koydum arkadaşlarım. Ondan sonra geceden orada köy nohudum vardı birazcık. Onları da ıslattım. Güzelce onları yıkadım, hazırladım. Soğanlarım, beni takip edenler bilir. Soğanlarımı ben kabuklarını soyup hazır buzdolabına 2-3 kilo koyarım. Oradan alıp bir güzelcik de onları doğrarım. Elimin altında hep hazır soğanım vardır arkadaşlar. Ondan sonra onları habile güzelce küp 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 güzelce bir onları doğradım. Bazen elde, bazen öyle tahtada doğrayabilirim. Canım nasıl isterse. Habile etleri düdüklüye etsiz kemikleri koyduktan sonra üstüne de havle soğanımı güzelce iki baş büyük soğanımı doğradım. Attım onları düdüklüye. Ondan sonra habile de buzluktan çıkardıydım. Bir parça kurban etinden kalmıştı. Bir güzel onu da habile iri iri doğradım arkadaşlar. Bu da lezzet veriyor ona. Ondan sonra, ama en lezzetlisi, şifalısı etsiz kemiklerdir. Bütün yemeklerinizin altına koyabilirsiniz. Lezzet verir arkadaşlar. Kuru fasulyeye, nohuta. Ben bazen kıyma koyarım, bazen böyle parça et koyarım. Elimde ne varsa onu koyarım arkadaşlar. Bir güzelce onları da doğradıktan sonra şimdi onları güzelce poğlayıp pişireceğim canlarım. Güzelce sıvı yağsını koyuyorum. Bir güzel tuzunu da atıyorum. Ondan sonra biraz pul biber koyarım ona. Karabiber koyarım. Arkadaşlar benim nohut, kuru fasulye, benim genelde bütün yemeklerim güzel olur da buna da kemikleri de koyunca daha bir lezzetli oluyor. Ondan sonra bir güzelce onu atayım üstüne. O orada kavrula dursun. Bak güzelce kavrulmuş burada arkadaşlar. Şurada biraz da pirinç pilavı dedim atayım üstüne tel şehriyeli. Bu nohutla kuru fasulyenin yanına pilav olmazsa olmaz bilirsiniz. Ondan sonra habile 2 yemek kaşığı da salça koydum ona. Ondan sonra töküyorum ona da nohutlarımı. O nohutlar da köy nohuduydu. Annem verdiydi onları bana. Çok güzel lezzetli bir nohutuydu arkadaşlar. Market nohutu değildi bu. Köyden gelen nohuttu. Güzelce onu habile karıştırıyorum. Güzel arkadaşlar karıştırın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ondan sonra orada bir yandan da pirincim arpa tel şehriyem bir yandan da kavruluyor.
Arkadaşlar buna ben kaynamış su koydum. Bilirsiniz yemeklere ben kaynamış su koyarım. Bir yandan da pirincimi atayım, iyice kavrulana onu kavuruyorum orada. Bilirsiniz artık öğrendiniz. Biz kalabalık bir aileyiz. 7 kişiyiz. Onun için yemeklerimi ben çok yaparım arkadaşlar. Bu bizim bir günlük yemeğimiz. Yani yarınsı güne yemeğimiz hiçbir zaman kalmıyor. Bir güzelce onu da kavuruyorum pirincimi. Bilirsiniz ben pirinci çok kavururum. Suyunu bazen soğuk bazen sıcak dökerim. Hiç fark etmez ama pilavım da güzel olur. Ondan sonra onu da güzelce orada kavrula dursun. Bunu da güzelce karıştırıyorum. Kaynamış su döktüm ona. Kemikler olduğu için arkadaşlar biraz karıştırmam zor oluyor bunu. Ama olsun, sıkıntı yok. O zaten kaynadıkça düdüklüde iyice hermelenir. Bazen bir işim olunca düdüklüde pişiririm. İşim yoksa tencerede pişiririm. Hiç fark etmez ama bilirsiniz düdüklüde her zaman daha çabuk oluyor. Arkadaşlar ha böyle su üstünü birazcık geçene kadar, çok sulu sevmeyiz biz bunu. <coughs> Uy, hapşuruk da tuttu beni. Ondan sonra bunun da kapağını kapatalım arkadaşlar. Bu tam tamına 45 dakika hatta 50 dakika pişti bu nohut. Köy nohutu olduğu için biraz geç pişti. Normal market nohutu olsaydı daha çabuk pişerdi. Onu da atarım orada kısık ateşe. Bir yandan da pirinç pilavımı dedim yapayım. Yanında hazır olsun. O da pişince dedim bebeler okuldan aç geliyorlar. Onlara dedim hazır olsun. Güzelce pilavımı da pirincimi de kavurdum. Ondan sonra ona da şimdi suyunu tökeceğim ama birazcık karabiber koydum bu sefer pirincime, pirinç pilavıma. Nohut var ya yanında, öyle seviyorum. Ondan sonra güzelce onu da kavurdum. Suyunu da tökeceğim. Pirincin üstüne böyle birazcık geçti miydi su yeterlidir arkadaşlar. Çok fazla kaçırırsanız suyunu lapa olur. Az koyarsanız kıtır kıtır olur. Bazen gerçi pirincine göre de değişiyor. Kalitesinden kalitesine. Ondan sonra suyunu göreceksiniz şimdi ne kadar koyduğumu. Göz kararı, ben öyle ölçülü ölçülü yemek yapmam arkadaşlar. Göz kararı yaparım ben her zaman. Abi üstünü geçene kadar bak üstünü birazcık geçti. Hı. Güzelce kapağını da kapatın. Kısık ateşte pilavınızı pişirin. Altını har har açıp hemen pişirmeyin. Altını da kısın. O pişe dursun. Zaten hemen kaynay görüyorsunuz. Bir 10 dakikada da pilavım oldu. Bir güzel pişe dursun. Ha, bak biraz daha su koydum, üstünü geçti. Onu da kapağını kapattım arkadaşlar. Yemeğim piştikten sonra böyle görüyorsunuz. Çok sulu değil, çok susuz da değil. Biz bu kıvamda seviyoruz arkadaşlar. Lokum gibi olduydu. Şimdiden deneyenlere afiyetler olsun arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Güzelce doldurdum arkadaşlarım bunları da. Akşam yemeği herkese.